Aynı zamanda bir buçuk metre ve üstündeki ürünlerde, çıraklık eğitimlerinde de bu tezgahları kullanırız.
Orada su mu var elinizi batırdığınız?
Evet. Avanos'ta çanak çömlek üç bin beş yüz yıla yakın bir zamandır yapılmaktadır. O zamandan bu zamana kadar da babadan oğula, dededen toruna geçerek kesitlerden günümüze kadar gelmiştir. İki farklı çeşit toprakla çalışırız, kırmızı ve beyaz olmak üzere. Kırmızı toprağımızı Kızılırmak'tan, beyaz toprağımızı da Avanos'un Karadağ bölgesinden getiririz.
Hmm.
Kırmızı topraktan genellikle kullanım amaçlı ürünler yaparız. Testi, yoğurtluk, bardak, fincan tarzında. Beyaz topraktan da duvarlarda görüyormuş olduğunuz üzere özel çini tasarım ürünler yaparız.
Aksesuarlar.
Çünkü günümüzde çok değerli bir topraktır ve gittikçe azalan bir toprak türüdür. Şimdi öyle ya, üç bin beş yüz yıllık hatta dört bin yıllık tarihi olan bir sanattır bölgede çömlekçilik. Tamamen geçim kaynağı haline gelmiş. Bu durumda ister istemez örf ve adetlerimiz bile değişmiştir. Bundan elli altmış yıl öncesine kadar Avanos'ta hal dokumasını bilmeyen kızı almazlar.
Ha.
Çanak yapmasını bilmeyen erkeğe de kız vermezlermiş.
Ha.
Ha.
İlk yolda, ilk olarak kızların evine giderler. Kızların dokuduğu hallara bakarlar.
Bak.
Eğer o halının ilmiklerinde bir yamukluk, bir seyreklik var ise aynı bu kızın daha
Bozukluk de, desende.
Eyvah eyvah.
kendine bir hayrı yok. Bize de bir hayır olmaz diyerek bu kızı almazlarmış.
Yandık biz. Aa,
Çünkü niye? Evlilikte en önemli şeylerden birisi sabır değil midir?
evet.
Eğer sabredip de o halıyı ilmik ilmik dokuyamıyorsa aynen kızım kusura bakma, sabredip de bu evliliği sürdüremezsin anlamına gelirmiş.
Bu da sabır, o da sabır.
Ne kadar derin düşünüyormuş eskiler.
Tabii ki de.
Çok akıllı insanlarmış değil mi?
Evet.
Ama hiç evde kalan kızımız olmamış.
Herkes öğrenmiş.
Yok. Genellikle annelerinin okuduğu halları göstermişler.
Ha, bak görüyor musun?
Aa, <laughs> kızlar yine şeytanlık yapmış.
Olan gene aynen olan gene erkeklere oluyor.
Erkekler ne yapmış?
<laughs>
Şimdi kızlarımız o testi kolay bir şekilde geçerler. Tabii damat adayının babasının amcasının yaptığını gösterme gibi bir şansı yok.
Yok. O mecbur öğrenecek.
Damat adayına da derler ki ustam bize öyle bir ürün yapacaksın ki tek çamurdan olacak ama iki ayrı parçası olacak.
Oo.
Önce kapak,
Bak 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 bak.
Aa, ben de diyorum onu nasıl yapacak, ayıracak. Ay inanmıyorum ya.
Ya
sonra gövde olacak.
Ay sihirbazlık gibi bir şey.
ya.
<laughs> Tabii.
<laughs>
Kesinlikle bir ölçü aleti kullanmayacaksın. Ve göz kararıyla da o kapağı o gövdeye fit bir şekilde oturtacaksın.
Aa,
Yani damat adayından bir şekerlik yapmasını isterler.
Büyük başarı. Sen de o adaylar geçtin mi o yollardan?
Abla şimdi artık onun da devri değişti.
Aha.
Artık çanakçıya kız vermiyorlar.
Bak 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 bir şey yok.
Hal dokuyan da erkek. <laughs> Kapağı oturtmaya korkar duruma geldik.
Eyvallah olsun.
Eğer damat adayı hiçbir ölçü aleti kullanmadan önce şekilliğin kapağını sonra gövdesini yapar. O kapağı da o gövdeye fit bir şekilde oturtursa sen iyi bir usta olmuşsun oğlum, evine ekmek götürsün.
Oturturursa sen eve bakabilirsin.
Aynen, para da götürürsün, para da kazanıyorsun der, kızı verirler.
Ha. Ay vallahi çok güzel bir ölçü.
Eğer kapak gövdeye oturmazsa oğlum sen iyisin olsun ama bizim kızımızın yaşı daha çok küçük, bu sene evliliğe hazır değildir, kızı vermezlermiş.
Sen biraz daha çalış.
Aynen öyle.
Güzel adetler ya.
Şekil, evet. Şekilden şekile giriyor. Hep değiştiriyorsunuz.
Tabii ki de.
Yani niye öyle bir kere de hemen
E işte o da sanat.
Bir kere de olmuyor.
mayalan, aa, o şey mi mayalanıyor öyle? Çamur mu mayalanmıyor?
Şekilden şekile sokarak mı?
Ha.
O aslında şekilden şekile sokarak yapacağımız şekli ayarlamaya çalışıyoruz.
Ha.
Karar veriyorsun, ona
Ha.
Aynen, çünkü tek seferde olmuyor.
döndürüyorsun. Ha.
Ha. Bunlar kuruduktan sonra falan mı koyuyorsunuz?
En ilginç yeri de kapağı yapıp ayırmaktır.
Evet.
Aynen, şimdi onların hepsini anlatıyorum birazdan.
Bak şimdi tam bitti diyorum, o da hop başka bir şey şekli.
Başka bir şey çıkıyor.
Evet.
Evet, evet, evet.
Sizce oturacak mı kapak gövdeye?
Küçük gibi biraz kapak.
O da bir ayrı matematik yani.
Kenarının süslemesini de yaptılar.
Nasıl otur? Göz kararı demek ki.
Tamamen
Ha, süslemeyi ha, oradan iple koparıyorsunuz. Ha.
Tam oturacak.
Ha. Ama o ıslak nasıl bozulmuyor mu?
yok.
Düzeltir sonra.
Ay oturdu vallahi.
Evet.
Kapağımızın da bu şekilde oturması.
Aa,
Bana kapak küçük gibi geldi. Onun ağzı daha büyük gibi geldi ama değil demek ki.
şahane oldu.
Teyze kızı gibi.
Onun ölçüsünü o bilir zaten.
<laughs> Ürünlerimiz bu şekilde yapılır. Sonrasında sekiz ila yirmi gün aralığında özel seramik kurutma odalarında kurutulur.
Kuruyacak.
Hava akımı, gün ışığı olmayan yerlerde.
Ha, şimdi, şimdi bunu kurutacaksınız.
Evet.
Dışarıda mı kurutuyorsunuz?
Yok.
E, seramik kurutma odalar var. Böyle kayalardır.
Fırınlarda.
Nemli bir ortam. Yavaş bir kuruma sürecidir sekiz ila yirmi gün aralığında.
Kayalarda mı kurutuluyor?
Evet. Kayalarda bu zaten atölyelerin görmüş olduğunuz gibi nemli bir ortamda.
Onun üzerinde hafif hafif şeyler var. Onları da düzeltecek misin?
Bunlar tabii sonradan rötuşları her gün yapılıyor.
Kapağın üzerinde.
Her gün rötuşları yapılıyor.
Ha,
Yani yirmi gün boyunca bununla bir çocuğunuz gibi uğraşmanız
Ha.
bakıyorsun.
lazım. Tabii ki de çevireceğiz, edeceğiz, altını çevireceğiz, üstünü
Ha.
Hmm.
çevireceğiz. Her tarafın homojen bir şekilde kuruması için.
Gördüğün ufak tefek hataları
Zımpara
Tabii,
düzelteceksin.
yapılıyordur oraya.
aynen aynen. Tabii ki de tamamen pürüzsüz bir hale getirilir.
Evet.
Daha sonra ürünlerimiz sekiz yüz ila bin iki yüz derece aralığında ilk fırınlanmalara girer.
Ha, pişiriyorsunuz onu.
Aynen.
Tabii yoksa kırılır.
Daha sonra eskiden halı varmış. Şimdi evlerde ev hanımları çizim ve boyama işlemlerini yaparlar. Hiçbir şablon ve kalıp yardımı kullanmadan annelerimiz Bunların üzerlerine ince samur fırçalarla çizim ve boyama işlemlerini yaparlar. Çizim ve boyama işlemi bittikten sonra bizim sır olarak adlandırmış olduğumuz bir malzeme vardır.
Hmm.
Özü cam tozu olan bir malzeme. Ürünlerimizin boyanan yüzeyleri komple sırlanır. Daha sonra ürünlerimiz bin kırk üç derecede ikinci kere fırınlandıktan sonra bu görmüş olduğumuz parlak yüzeyi kazanırız ve kullanıma hazır bir hale gelir.
Ben gitmiştim Çin'e de oradan biliyorum.
Sır nedir? Hızlı bir şekilde onu anlatayım.
Sen de mi gittin?
Evlerimizde kullandığımız hani bu porselenler var ya, beyazlarla bunu daha net bir şekilde görebiliriz.
Ha. Aha.
İnce camsız bir tabaka tarzında gözüküyor. O camsız tabakaya biz sır deriz. Özde zaten cam tozu olan bir şeydir. Ama bu dışarıda kullanılanlar daha parlak olsun diye, daha albenisi olsun diye yüzde seksen, yüzde doksanı hatta kurşunlu sırdan yapılmalıdır. Kurşunlu sırda nedir? Ee, aslında kurşun çok zehirli bir maddedir.
Evet.
Bu sıcakla temas ettiği zaman mesela tabağa bile mesela ısınsın diye mikrodalgaya koyuyoruz ya, bunda bile aslında ne kadar kurşun varsa hepsi eriyerek o yemeğe dağılıyor, dışarıya dağılıyor, kanserojen bir maddedir.
Hı hı. Hmm.
Bizim mağazamızdaki ürünlerin tamamı yüzde yüz kurşunsuz sırdan yapılmalıdır.
Hmm.
Bu ürünlerimiz iki kere fırınlanır. Burada görmüş olduğunuz modelde sadece bu modelimiz üç kere fırınlanır. Sebebini de en son gösteriyorum. Şimdi ben size bunun püf noktasını da göstereyim.
Bozdu.
Ha, bu göstermelik şov amaçlı herhalde. Aa, tekrar eski haline döndü.
Burada da önemli olan bu karşılıklı kalınlıktan birbirleriyle aynı orantılı olması lazım.
Simetri olması.
Evet, bir taraf ince, diğer taraf kalın olursa ince yer çabuk kurur, kalın olan tarafta geç kurur. Bu da fırında en zayıf noktasından çatlamalar sebebiyet verir. Bu da bir fırın ürünümüzün çökmesi demektir. Aynı zamanda çıraklıktan ustalığa geçişin bir sınavıdır. Evet, şimdi nasıl yapıldığını ben gösteririm. Nasıl yapılamadığını göstermek isteyen varsa yardımcı olabiliriz.
Oo, çok büyük cesaret o iş.
<laughs> Var mı denemek isteyen?
Yok,
Ben yapamam, beceremem.
ben de beceremem. Varsa kendine güvenen.
Tırnakların hepsini deneyelim.
Tamam, buyurun ablacığım.
Önlük var mı?